Yeni bir videodan merhaba. İnanılmaz bir video ile karşınızdayım. Başlıkta da gördüğünüz gibi ödüllü 3'e 3 turnuvasına katıldım. Fitness'a gittiğim spor salonunda oldu bu 3'e 3 turnuvası. Toplamda bir ay sürdü. 6 takımdan oluşan bir grupta herkes sırayla birbiriyle maç yaptı. İlk 4 takım çıktı ve Final Four oynadı. Ben de bu videoda size yarı final ve final maçını göstereceğim. Kurallardan da bahsedeyim. Maçlar her sayı tek sayı ve 21'de biter şekilde oynandı. Eğer 20 dakika içinde 21'e ulaşılmazsa 20. dakikada maç bitti. Şimdi siz de görüyorsunuz puan durumunu. Bizim takımımızın adı Diet Coke ve görüldüğü gibi hiçbir maçımızı kaybetmeden her maçımızı kazanarak Final Four'a kaldık. Yarı finalde oynayacağımız takımla grupta yaptığımız maçta onlara karşı biraz zorlanmıştık. Tabii ki bu bizden kaynaklı bir şeydi. Savunmada yeterli eforu göstermedik. Bu yüzden maçı zora soktuk. Yarı finalde böyle bir şeye izin vermememiz lazımdı. İlk saniyeden itibaren yüksek enerjiyle başlamamız gerekiyordu. Benim de maça girerken kafamda takım arkadaşlarımı oyuna sokmak vardı hücum kısmında. İlk hücumlarda buna gittim. Sonra beni savunan kişi bana göre biraz daha yavaş olduğu için o avantajımı kullandım. Şimdi maça geçelim. Siz de göreceksiniz zaten bu anlattıklarımı.
Thank you. Come again.
Evet, final maçına gelelim. Final maçı bu arada 31 sayı ve 30 dakika üzerinden oynanacak. Biz burada olacağımızı biliyorduk zaten. Ama size final maçının öneminden bahsedeyim şimdi. Tabii ortada değerli bir ödül var. Herkes ister kazanmak ama benim açımdan farklı bir konu daha vardı. Finalde karşılaştığımız takımla turnuvanın ilk maçında karşılaşmıştık gruplarda ve kazanmıştık ama en iyi oyuncuları gelmemişti maça. Ondan sonra bir aylık süreçte salonda kimi görsem işte o oyuncu gelince yenmeniz mümkün değil. O varken yenemezsiniz tadında konuştu. Ve açıkçası sinirimi bozdu bu olay. O oyuncunun fiziksel olarak benden büyük bir üstünlüğü var, evet farkındayım. Benden 5 santim uzun, 25 kilo daha fazla ve inanılmaz fit. Benim böyle birini çembere yakın oynarken durdurmam çok zor. Herkes gibi ben de bunun farkındayım yani. Ama o herkesin dikkate almadığı bir nokta vardı. Nasıl ben onu savunmak zorundaysam o da beni savunmak zorunda. Ben hep öyle baktım. Yani takımca fiziksel olarak rakibimiz her kategoride bizden üstün. Daha hızlılar, daha güçlüler, daha atletikler, hatta daha gençler bizden. Her maç savunma yapalım, hücum yapalımla kazanılmaz. Özellikle rakibinizin size karşı böyle üstünlükleri varsa her pozisyonu çok zekice oynamalısınız. Gerekirse rakibin psikolojisiyle oynayıp sinirlerini bozmalısınız. Ben de sahaya adım attığım andan itibaren bir tavırla çıktım sahaya. İlk toptan itibaren bir sertlik, bir enerji getirdim ve geri adım atmayacağımın mesajını verdim. Hem takım arkadaşlarıma hem de rakibe. Maça geçelim şimdi. Bahsettiğim şeylerin gerçekliğini zaten maçta çok daha rahat göreceksiniz.
Demiri biraz daha azaltalım. Demiri alma.
Strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft, you can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job, no 9-5, no Reebok, just my life.
Şimdi göstereceğim iki pozisyona dikkat etmenizi istiyorum. Maçtan önce rakibin mentaline saldırmaktan, sinirlerini bozmaktan bahsetmiştim. İnsanlar sahada sinirliyken her zaman yaptığı şeyleri yapamamaya, daha farklı tercihlerde bulunmaya başlıyor. Kendi oyunlarının dışına çıkıyorlar, onlara negatif yansıyor. Şimdi bu iki pozisyonda dikkatle neler yaptığımı izleyin. Sonra rakibin sinirle nasıl tepkiler verdiğini ve ondan sonra yaptığımız seriyi göreceksiniz.
İnşallah. Ben siyahları tutuyorum.
Bye bye.
Ben gol yapmadım. Ben yaptım. O yüzden.
Varsın da.
Thank you. Come again.
Çok iyi sayı. Adamlar All-Star gibi. At oğlum şunu sefaya. Ver o bileye.
Burası da maçın son molası ve burada takım arkadaşlarıma tek bir şey söyledim. Bu maçın en önemli hücumu ve bunu boş geçme ihtimalimiz yok. Bunu boş geçemeyiz. Çünkü 29-27 skor, top bizde, atarsak 30-27 olacak ve 30-27 öndeyken önümüzdeki 4 hücumdan birini baskete çevirmemiz şampiyonluğu getirecek bize. Bu yüzden moladan sonra hemen kolay sayıya gitmek istedim ve sonrasını görelim.
Şunu başta yapmaları lazım. Şunu başta yapsalar iş bitecekti.
What I'm doing is a Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, I'm here to get it.
Evet, şampiyonluk geldi.
I got
Birçok kişi bizim kazanacağımıza inanmıyorken gelmesi de ayrı bir tat kattı olaya. Takım arkadaşlarımın, rakiplerin, herkesin eline sağlık. Keyifli bir turnuva oldu ve sonunda kupayla eve giden biz olduk. Videoların devamının gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.